Söyle.
Uyan anam uyan, gör şu halımı. Melek gelinini getirdim sana. Felek Erzincan'da kesti yolumu. İşte gelinini getirdim sana. Melek yavrum eller kınaya, hasret pınarlar güzele sonaya hasret. 6 aylık yavrum anaya hasret. İşte gelinini
Var ol.
getirdim sana. Melih yetmişim gönül bağrımı, kiminle paylaşam ahuzarımı. Beyaza bürünmüş melek yarimi, İşte gelinini getirdim sana.
Güzeller güzellerim kendinden bak.